Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Yasal uyarı okumayı ihmal etmeyiniz lütfen. Yatırımlarınızda kimsenin aklıyla hareket ederek yapmayınız. Piyasa çalkantılı zamanlar geçiriyor olabilir. Siz kar ve zarar noktalarınızı belirleyin. Ona göre hisselerinizi geleceğini çizin. Evet, analizimize geçiyorum. Uşak Seramik. Uşak Seramik benim çok önceden beri takip ettiğim bir hisseydi. Zaman zaman yatırım yaptım. Zaman zaman da takip ettim. Bu çizmiş olduğum grafikler daha öncenin grafikleri. Güncelledim. Herhangi bir bozulma yapmamış grafiklerde. Taramalardan çıktı bu da. Dikkatimi çekti. Tekrar bir bilgi paylaşımı yapmak istedim. Şu anda yükselişe geçmiş gibi görünüyor. İlk geçmek isteyeceği direnç 2.61, düşebileceği yerlerde 2.13. Haftalık değerlendirmede baktığımız zaman 2.16 ve 2.06'lara kadar geri çekilme yapabilir. Eğer 2.60 direncini geçerse 2.93'lere, 2.93'ü de geçerse 3.50'lere kadar gitmek isteyeceği bir hedefi olabilir diyor grafik. Takip edin. Eğer Uşak Seramik hisseniz varsa bana göre hareket etmeyin. Lütfen kendi kar ve zarar noktalarınıza göre hareket edin. Şöyle, yani şunun devamını yapmak istiyor olabilir belki. Böyle bir görüntü de çizmek istiyor olabilir. Takip etmekte fayda var. Ekrana bakarak değil, tamamen kendi yatırım stratejinize göre hareket ediniz. Biz burada sadece grafik çiziyoruz. İki tane uç birleştiriyoruz. İşte burası olur, şurası olur diyoruz. Keşke öyle olsa da piyasalar ona göre hareket etse diyorum. Kendinize iyi bakın.